Ömer dizisi yeni bölümünde Gamze'yi ve Ömer'i daha da sıkıntılı bir süreç bekliyor olacak. Erdal, Gamze ve Ömer yüzleşmesinde gergin anlar yaşanacaktır. Ömer ve Erdal arasında ise öfke hakim olacak. Kandırıldığını düşünen Erdal ikiliye yaptıklarının hesabını soracaktır. Öte yandan Yaman ve Emine arasında yakınlaşma başlayacak. Fakat Hakan ve Zerrin ikilinin mutsuzluğu için adeta yarışacaktırlar. Nisa ise Hakan'dan ayrılmaya kararlıdır. Şefinin sözlerinden etkilenen Nisa kendi hayatını yaşamak için kendisine şans verecektir. Reşat Hoca ise maalesef görevinden alınması sonucunda büyük sıkıntılar yaşayacaktır. Zerrin bu durumu kendi lehine çevirerek Reşat Hoca'ya yakınlaşmak isteyecektir. Ancak Çiçek Zerrin'in amacının farkına varacaktır ve asla Reşat Hoca'ya yakın olmasına müsaade etmeyecektir. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analizimiz bu kadardı.